Herkese merhaba. Bugün mercimekli kabak köfteleri hazırlıyorum. Mücver de denilebilir. Bir su bardağı yeşil mercimeği en az iki saat soğuk suda ıslatalım. Suyu şeffaflaşana kadar yıkayıp süzelim. Üzerine geçecek kadar su ekleyip haşlayalım. Köpükleri mutlaka alalım. Haşlanmış mercimeği süzelim. Kabak ve soğanı rendeleyelim. Bu şekilde soğan ve kabağın suyunu sıkalım. Tüm malzemeleri buluşturma zamanı. Maydanoz, köftelik bulgur, iki yemek kaşığı, tuz bir tatlı kaşığı, karabiber bir çay kaşığı, kimyon bir çay kaşığı, buğday unu iki yemek kaşığı. Malzemeleri açıklama kısmına da yazarak ekleyeceğim. Köfte yoğurur gibi güzelce yoğuralım. Kıvamı yumuşak ve şekil alabilir olmalı. Eğer bu aşamada istersen biraz daha bulgur ve un ekleyebilirsin. Ceviz büyüklüğünde parçalar alıp köfte şekli verelim.
Kızartmak için az ayçiçek yağı kullanıyorum. Yanmaz bir tavada az yağda pişirmeyi öneriyorum. İlk gruba eklediğim yağ daha sonra eklemeyeceğim. Diğerleri yağsız pişecek. Kendiliğine tavadan ayrıldıktan sonra hareket ettirelim. Parçalanmaya çok müsaitler çünkü. Gördüğünüz gibi başka yağ eklemiyorum. Tüm köfteleri orta ateşte önlü arkalı güzelce kızartalım.
Tarifimiz buraya kadar. Yapıp deneyeceklere kolay gelsin. Afiyet olsun. Hoşça kalın. İzlediğiniz için teşekkürler. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın.